Ben kimim diye bir soru soranlara ben söyleyeyim. Ben normalde her Müslüman gibi İbrahim Aleyhisselam'ın milleti üzerine gerçek bir milliyetçiyim. Yani Kürdü, Türk'ü, inançlı, inançsız, temeli bilgi ne? Temel. Temelini kaybetmemiş İbrahim Aleyhisselam'ın üzerine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletindeniz. Yani Müslümanlığın ilk adımı. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan aciz, günahkar bir insanım. Normal bir Müslüman olmaya çalışıyorum. Ve devletimi, milletimi, vatanımı satmadım, dinimden, imanımdan vazgeçmedim diye tam 29 yıl boyunca senaryo üstüne senaryo çevirip kendi rezillikleri neyse bizde gösterip hakkını savunduğumuz bu halk kitlesine katlettirebilmek için münafıklar, kafirler, zalimler ağır bir oyun oynadılar ve bu oyunu, bu savaşı bitirilmesi istenildi. Bitirmek istemediler. Bununla ilgili devletin somut delillerinde bütün somut deliller var. Olur ki bize bir şey olursa size bir şey olmasın. Bu da dinimizin yüceliğinden geliyor. Yani insanlık ebediyen var olsun diye Müslümanlar kendi hayatlarından vazgeçer, kainata ebu hayat saçarlar. Tedbir amaçlı bu paylaşımları yapıyorum. Hepinizin haberi de olsun. İnternetten, Facebook'tan, YouTube'dan anlamıyorum. 29 yıl boyunca bizi bir çember içerisine aldılar. Senaryo üstüne senaryo çevirdiler. Her seferinde Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıktık ve bu savaşı bitirmek istemiyorlar. Bu Adana bölgesinde beklememin nedeni son set açıktı. Oradan rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Bu ülkenin ve dünyanın bu tahribatına izin vermezler bu akıl hastaları diye beklerken ne yazık ki Allah tamamen akıllarını almış, kendilerini ve sevdiklerini yok edebilmek için. Burada da maddi, manevi bittim. Sizi kullanıp bizim de işimizi bitirdiler. Bu hakikati bilen bütün vatansever Müslüman kardeşlerim, bu ülkede katliamı yapıldı. Ahir zamanda beklenen güneş bu ülkede doğacaktı. Nedeni Müslüman olduğunu söyleyen, vatansever olduğunu söyleyenler değerini muhafaza edemeyince tam 29 yıldır acı çeke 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 bu virüs diyeyim, yani anlayacağınız anlamda panzehirini yetiştirmeye çalıştık. Şimdi ne bir şey yapıyorlar, ne yaptırıyorlar, bir an önce ortadan kaldıralım diyorlar. Hakikat ortaya çıkmadan. Unutmayın, şayet hakikati bilen birileri varsa ve siz de dinimizin emrini yerine getirir, Cenab-ı Allah ön yargıyı yasaklamıştır. Çünkü kafirler, münafıklar, zalimler tarih boyunca Allah yolunda olan insanları halka kötülediler ve ucuz insanları satın aldılar. Ahir zamandır değerini muhafaza edebilen kimse olmadı. En son zor durumdayım diye yardım isteyen bir bayan 20 bin liraya FETÖ'cülere bizi sattı. 20 bin liraya. Halbuki bizi satma değerini muhafaza etse, Cenab-ı Allah'ın emri hakikat ortaya çıksa, değil 20 bin lira, hem dünyalık hem ahiretlik kendini kurtardı. Yarın o da feci bir şekilde can verecek. Bu kafir ve münafıkların amacı size gerçek dostlarınızı düşman, düşmanlarınızı dost olarak gösterip maddi manevi boğulup yok olmanız için uğraşırken siz de Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirin. Allah rızası için bırakın uçmayı, kaçmayı, gövde gösterisi, konuşmaları, küçücük bir araştırmanın sonucunda hakikate ulaşın ve bu siz selamete çıkın. Sizi yok etmek isteyenler yok olsun da biz de rahat bir şekilde ilahi huzura gidelim. Bütün bedenime sinir sistemlerim şeker vurmuş, can çekişiyorum ve bu halde bile şu an bütün örgütlerin hedefindeyiz. Bütün örgütlerin hedefinde olan sizsiniz. Çünkü bütün örgütler siz oldunuz. Sizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyor. Siz şucu bucu derken temelini kaybettiniz. Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını sizden çaldılar. Ben temel bilgiyi söyleyeyim size. Ben İbrahim Aleyhisselam'ın milleti üzerine gerçek bir milliyetçiyim. Bir ülkenin bütünlüğünü muhafaziyet için ne varsa onu yaptık. En son Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam, onun aciz günahkar ümmetinden biriyim ve onu sevenler onun ümmetine set olurlar. Yani canlarını verirler, can vermezler. Yıllarca biz bunu yaptık. Bundan sonrası hakikati ortaya çıkarın. Önce Allah'a, sonra geride kalan sevgili Peygamber Efendimiz'in ümmetine emanettir. Bütün ümmeti ve insanlık. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.